İlk defa Kaçkel'de yukarıki Kavrun Yaylası'nda dostlarla beraber ilk defa milli oluyorum.
Tutuyor.
İnşallah Allahu Teala utandırmaz.
Oh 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 oh.
Hakikaten bu muhabbete, bu ilk çekim
Sesi de çıkıyor mu?
muhabbetli olur.
Vay be.
Her şey güzel olur. Bir zoomlama yapayım bakayım.
Ateşi bunlar.
Ahmet'i zoomladık.
Ateşi, ateşi.
Mehmet.
Oh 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 oh.
İbili bir bak bu yana yavrum.
Bir bak hele dağlar demiş. Zumunga içiyorum.
Hadi yarasın koçum.
Bir balıkları buraya atsaydım.
Evet.
Ay,
Izgara var mı abi? Tam ızgaralı şey oldu.
sabahleyin kalkınca ki bir tane balık yok. Birer deve yemiş.
Nerede var mı acaba?
Dostum hiçbir ses çıkmadı.
Dağlarda karlar. Kaçkar'da duman ve karlar.
Orada da Apo dayı.
Orada dur.
Orada da Apo dayı.
Terek. Mettuzi. Ana Apo. Merhaba yeğenim.
Merhaba, merhaba.
Koçum ne haber ya?
Şükür, şükür bugünlerimize de.
Gözlerinden öpüyorum ya.
Bugünlerimize de şükür.
Daima şükür aslanım. Evet.
Atıf'ın eski yorganlarını yakıyoruz. Bak.
Pirzolayı dağlar.
Bu sene Fenerbahçe çok iyi gidiyor Avrupa'da. Avrupa'da ya.
Allah nazar değdirmesin.
Vallahi ya bu kupa kaldıracak inşallah.
Yukarıda güneş.
Ya kaldırmasa bile iş görecek.
Evet.
Çünkü çok canı gönülden.
Evet.
Ama
Bunlar
Ya ben çok İsrail'e ya.
Olan ne bilir.
şimdi şöyle.
Muazzam kes.
Geldi, geliyorlar. Bir şey yemek istemiyor. Hani biz oruçluyuz ya.
Ha.
Çekiniyorlar.
Ha.
Üç tane böyle gruba yani şey oldu. Bir tane bilgilenme falan. Yok işte siz oruçlusunuz falan filan. Dedim, de daha yeni çıkardı.